Konuşma olmuştu, onu sizlerle paylaşıyorum. Şimdi kimi insanlar var Kabe-i Mükerreme'yi ziyaret etmek istiyor. Hazreti Peygamberimizi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek istiyor. Kabe'yi, Mekke'yi, Medine'yi, Hira'yı, Uhud'u ve bilinmedik daha fazla yerlere. Allah herkese nasip eylesin. Bizleri de görmeyi nasip eylesin. Tek arzumuz şu, tek niyetimiz e, Resulullah Efendimiz'i ziyaret etmek, yani Kabe'yi ziyaret etmek, oraları görmek, kutsal beldelerde olmak, orada Allah'ın nuruyla beraber olmak, tövbekar istiğfara etmek. Ama e, şimdiki kafilelerde bir hangardan çıkmış kendi hallerinden duyuyorum. Diyor Kabe'de beş yıldızlı otelde kalayım. Bir yıldızlı otelde kalsan, beş yıldızlı otelde kalsan neye yarar? Dünya hani faniydi? Hani yalan dünya? Malın, mülkün, zenginliğin, saltanatın bir sonu mu var? Soruyorum sizlere. Dünya kadar malın, mülkün olsa toprağa girecek bir kefenin. Başka ne götürüyorsun? Hiçbir şey. Ya Kabe'ye gidiyorsun, Resulullah'ın makamına gidiyorsun. Hacer-i Esved'i göreceksin. Yeşil kubbenin önünde Allah'ım affet sana geldim. Peygamber aleyhissalatü vesselama elini kaldırıp Esselamu aleyküm diyeceksin. Sen hala beş yıldızlı oteli mi düşünüyorsun? Kimi var Allah nasip ediyor, yürü ya kulum diyor, Kabe'ye gidiyor. Ama kimi var da yıllardır milyonları var, evinden dışarı çıkamıyor. Allah orayı sana nasip edecek. Ve sen otel makamını, rahatlığını düşünürsen ha, vallahi yazıklar olsun. Billahi yazıklar olsun. Benim kim olduğum önemli değil. Ama bu laf kime gittiğini beni izleyen kişiler anlayacak kime laf söyledim ben. Orası o kadar kutsal bir belde ki keşke yer yurt olmayan Kabe-i Mükerrem'in önünde ağlıya ağlıya oralarda kalan. O yerlerde yatayım. Rabbim senin kapındayız. Senin ziyaretine geldik Rabbim, bizi affeyle diyelim. Yatacak yer düşünüyorsun. Kabristanın içine de altın mücevher doldur da üstüne de biz de şaraplar dökelim inşallah. Hani zenginlik ya.
Ya bu dünyada malın olsa ne, mülkün olsa ne? Var mı gitmeyecek bir tanesini göster bana. Peygamberler, sahabeler, şehitler, enbiya, evliyaullah. Hiçbiri bu dünyada kalmamış ki sen niye peşinde? Ya bari utan halinden. Utan halinden utan. Bak benim takvam hiç yok. Benim Kur'an'ım hiç yok. Benim Arapçam hiç yok. Belki bir selavat-ı şerifeyi doğru getiremiyorum. Ama en azından Allah'ın evinde sükut etmeyi, nasıl oturmayı biliyorum. Bari ondan terbiye al. Ben bir şey değilim. Yani gösteriş yapacaksın. Kamerada video çekeceksin. Tabii ki çek. İnsanları teşvik et. Ben razıyım. Allah senden razı olsun. Ama yatacak yerini de çekmezsin. Otelini de çekmezsin ya. Allah'tan kork. Kimi Kabe'ye gider münafık olur. Orada bir ahed yüz milyon ahed vasfında. Orada bir yanlış yüz tane yanlış gibidir. Boşuna demiyorlar Kabe'ye gittin geldin, Allah'ın rızasından çıkmayacaksın. Ellerin Resulullah kokuyor. Vücudun Resulullah kokuyor. Oraya gelenler senin niye kapına geliyor? Hayırlı olsun ya hacı. Niye söylüyorlar? Sen o mübarek kutsal beldeden geldin. Allah sana oraya gitmeyi nasip etti. Nasibinin hürmetine Cenab-ı Allah bizleri de belki edeceğin duada bağışlayacak. Ama sen hiç halinden ibret almıyorsun. Al ibret. Vallahi bu dünya ölümlü dünyadır. Ne hak yaparsan onu göreceksin. İyisiyle kötüsüyle başkasının yaptığını sen değil, kendi yaptığını çekeceksin. Onun için bu dünyada gardını alacaksan ya düzgün al ya da almıyorsan hiç kendini yorup da belde-i şerifeyi ziyaret etme. Benden sana tek tavsiye bu.